Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir seriyle diyelim. Ee, karşınızdayım. Yeni stüdyo odam ee, ve yeni bir seriyle karşınızdayım. Ee, günlük çalışmalar, günlük tavsiyeler diyebiliriz. Şu an bölümün adını hiç düşünmedim. Direkt videoyu açtım. Bundan sonra kısa kısa arkadaşlar gitarla ilgili e, çalışma e, taktikleri, egzersizler, işte şöyle yaparsanız daha iyi olur gibi pratik bilgiler veren bir e, kısa kısa e, bölümler çekeceğim. E, sıklıkla atmaya çalışacağım. Şimdi bugün bare, gitarda bare ve arpej konusunu işleyelim. Telefonun da sesini kısayım. Şimdi arkadaşlar herkes bu bareyi nasıl basarız, nasıl basarız diye çok merak ediyor. Şu birinci parmağınızı olabildiğince dümdüz basmaya çalışın arkadaşlar. Dümdüz. Nerede olursanız olun bu birinci parmak dümdüz olacak. Arkadan baş parmak da bir destek gibi o birinci parmağı destekleyecek. Bakın şöyle ve şuradaki şurayı bir maşa gibi sıktığınızı düşünün. Ondan sonra majör ya da minör kalıbını basacaksınız. Eğer üst kattaysanız bu majör kalıbı. Orta parmağı bırakırsanız minör kalıbı. Ve bunu bu şekilde kaydırdığınızda hep majör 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 ilerledim. Yani bu fa ise bu fa diyez oldu. Fa diyez majör. Sol, sol diyez, la, la diyez, si, do diye gitti. Peki bu majörse ben bunu bıraktığım an bu da do minör oldu. Şimdi bu şekilde üst katta, yani üst teli referans alarak majör ve minör alıştırması yapalım. Sağ elimizle de bu alıştırmada bir arpej yapalım. Arpejde şu çok basit. P, I, M, A sonra M, I diye gidecek. Yani şöyle B, P, I, M, A, M, I, P. P, I, M, A, M, I, P. Şu P, I, M, A, I.
Şimdi ne yapıyorum? Majör kalıbımı bastım. Fa majördeyim ve arpejimde P, I, M, A, M, I, P. Yapıyorum yavaşça. Sonra kaydırıyorum. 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 Gidebildiğiniz kadar yapın. Şimdi burada ne yaptık? Hem arpej hem de bu baremizi güçlendirmek için hiç bakın kaldırmadım. Hep basarak kaydırdım. Şimdi bunun minörünü de yapabilirsiniz. Minör neydi? Majör buysa bu da minördü. Bunu kombinasyon da yapabilirsiniz. Bir majör, bir minör. Evet arkadaşlar, bugünlük kısa bilgi buydu. Hem bare çalışması hem de arpej çalışması. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.